Merhabalar, kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ekler yapacağım. Bunun için genişçe bir tavamı ocağıma aldım. Üzerine 1,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ocağın altını açıp kaynamaya bırakıyoruz. Suyum kaynamaya başladı. 2 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ilave edin. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 fiske tuz atıyoruz. Güzelce karıştıralım. 1,5 su bardağı unumuzu da ekliyoruz. Su ve unu koyduğum bardaklar aynı ölçülerde. Şimdi topaklanmaması için karıştıralım. Hamurumuz oldu. Şimdi soğumaya bırakacağız. Hamurum ılıdı. Şimdi toplamda 4 yumurta ama yumurtaları teker teker ekleyip karıştıracağız. İkinci yumurtamızı da ekliyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Üçüncü yumurtamızı da ekliyoruz. Dördüncüyü de ekliyoruz. Devamını elimle yoğurdum. Şöyle kıvamını size göstereyim. Ele yapışır bir hamur elde ettim. Şimdi sıkma torbasına koyacağım. Hamurumuzu sıkma torbamıza aldık. Şimdi başlıyoruz. Bıçak yardımıyla ucunu keselim. Verdiğim ölçülerden toplamda 2 tepsi ekler çıkar. Şimdi eklerlerimizi fırına verelim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Kreması için tenceremize 3 su bardağı sütümüzü alıyoruz. 1 su bardağından bir parmak eksik şekerimizi de ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı unumuzu eleyerek ekliyoruz. 2 yemek kaşığı nişastamızı da eleyerek ekliyoruz. Bir yumurtanın sarısını da ekliyoruz. Altını açmadan bir karıştıralım. Kaynayıncaya kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynamaya başladı. Altını kısıp bir 5 dakika bu şekilde pişireceğim. İçine bir parça tereyağı koyup karıştıralım.
Bir paket çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. Üzerine yarım paket krema ekliyorum. Erimeye bırakalım. Eklerimiz pişti. Şöyle size içini göstereyim. İçi tamamen boş olmalı. Bir tatlı kaşığı yardımıyla kremayı eklerimizin içine alıyoruz. Bu şekilde hepsini dolduruyoruz. Eklerimizi elimize alıyoruz ve çikolatamıza batırıyoruz. Eklerlerimiz hazır. Buzdolabında 2 saat dinlendirdik. Üzerini beyaz çikolatayla süsledik. Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup desteklerseniz sevinirim.